Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, videomda sizlerle e, çileklerin arasında neden e, soğanlar ya da sarımsaklar var, bu konudan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, e, diğer videolarımda birçok arkadaşımız sormuş, çileklerin arasında neden soğanlar? E, soğanları daha çok evde ziyan olmasın diye ektim ama sarımsakları ekmemin sebebi çilekler meyve dökümünde olgunlaştığı zaman e, böcekler tarafından e, yenilmeye, zedelenmeye başlıyor. Ben bu sarımsakları diktikten sonra çileklerimde e, hiçbir şekilde bir böceklenme vesaire bir durumla karşılaşmadım. O yüzden yani siz de en azından aralarda bir iki saksıya şöyle şu şekilde birer tane sarımsak dikerseniz hem bunlar büyüyünce sarımsak olur hem de çileklerinizde e, böceklenme olmayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi şöyle ben göstereyim. Çileklerimiz gayet, evet, hiçbir şekilde bir böcek veya bir karıncalanma dahi olmuyor. Ee, ben de bunu kendim keşfettim. Araya bir tane sarımsak dikmiştim. Daha sonra fark ettiğimde e, sarımsak diktikten sonra saksılarda böceklenme olmadı. Yine ben şöyle yapıyorum. Bazen şöyle yaprağı kopartıyorum. Şöyle aralarda saksıların diplerine atıyorum bunları. Bunların kokusunda hiçbir şekilde ne karınca geliyor ne de böcek geliyor. Bak gördüğünüz gibi şöyle göstereyim arkadaşlar. Saksılarımızda hiçbir şekilde bir böcek vesaire karınca yok. Daha önceki denemelerimde sarımsak ekmediğim zaman e, saksımda değişik böyle e, yuvarlak böcekler ve karıncalar olduğunu fark etmiştim. Sarımsağı denedikten sonra böyle bir durumla karşılaşmadım. Evet. Şimdi aralarda soğanları ve sarımsakları görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Şu an meyve dökümümüz gayet güzel. Evet. Hem meyveler olgunlaşmaya başladı. Bir taraftan da hem çiçek açıyor. Hem de şöyle yeni meyveler var. Muhakkak saksılarda soğan ya da sarımsak bulundurmaya çalışıyorum. Dediğim gibi şöyle göstereyim arkadaşlar. Hiçbir şekilde meyvelerimizde böcek vesaire yok.
Yani sizler de eğer e, saksıda çilek yetiştiriyorsanız ve de e, çileklerin böcekler tarafından rahatsız edilmesinden şikayetçiyseniz saksılarınıza böyle Mart ayı gibi birer tane sarımsak, bir diş sarımsak yerleştirin. E, büyüsün. Bunun hem saksıya faydası olacaktır hem de bir, buradan bir büyüdüğü zaman, geliştiği zaman bir kök sarımsak alırsınız. Hem de çileklerinizde bu şekilde herhangi bir böceklenme olmaz. Rahatlıkla saksıda çilek yetiştirebilirsiniz. Yine burada bizim dereotlarımız var. Dereotları kendiliğinden çıktı ama soğanları ve sarımsakları ben biraz özellikle sarımsakları bilerek ektim ki dediğim gibi meyvelerimiz daha sağlıklı, sağlıklı gelişsinler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza destek amaçlı abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.